Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de en sevdiğim şeyler ile kombin yapacağız. Bir de, bir dakika, ilk öncelikle şuna bakmayı istiyorum. Şuna alaka bir dakika. Bir dakika bir dakika bir hata mı olmuş? Benim şeyim niye böyle? <laughs> Ya bu ne ya? Neyse. Ve benim seviyem neden ilk, yani çizgide? Neyse, videomuza geçebiliriz. Şöyle. Ay durun, düz durayım, geç kaldım. Ha, tamam. Şöyle ilk öncelikle ben ten rengimi normal şu renk, şu renk yapmıyorum. Şu renk yapıyorum. <laughs> Biraz garip gele, gelebilir yani. Türkçem bozuldu. Şimdi yüzümü seçeceğim. Kesinlikle bu favori yüzüm. Eskiden deli gibi şunu kullanıyordum. Şu, şu üçünü kullanıyordum ama artık onların güzel olmadığını ve bunun güzel olduğunu anlayabildim. Çok şükür sonunda. Ay, Türkçem bozuluyor arada. Türkçem gitti. <laughs> Ben yani yanımızda yoldaş olarak bunu seviyorum. Sonra yürüyüş olarak kesinlikle bu moda dansı. Yani moda dansı nereden çıktı, moda yürüyüşü. Bakın koşu da böyle. Koşu da böyle çok iyi ya. Zıp, normalde zıplayabiliyoruz yani. Bir değiş, bir değişikliği yok. Yani kalp yapıyor bize. En sevdiğim saç kesinlikle bu yeni gelen saç. Ve en sevdiğim saç rengi de kızıl. Bunu da söyleyeyim. En sevdiğim üst cidden şu andaki şu şu bakla yapılan üst. Donate takımın üstü. Ve tabii ki de şu pantolon. İstisnasız. Kimse, kimse bu pantolon sevgimi sorgulamaz. Tabii ki de bu taç yani. Mükya. Yeni gelen taç. Kulaklık olarak bunu sevmeyen yoktur ya. Çok tatlı bir şey bence. Ben bu saçla kulaklık olmasa gitmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü kulaklar gözüküyor. İlla yani bana bir kulaklık lazım. Şimdi yapacağım kom en sevdiğim eldiven. Ya ben yapacağım kombini kaydetmiştim zaten ya. Uf, keşke direkt yapsaydım. Neyse, en sevdiğim ayakkabı cidden bu. Bu ve bu ama bu daha iyi duruyor yapacağım kombinle ve bunun bu daha güzel bence. Bunu da seviyorum da bu daha güzel. <clears throat> Sesimden dolayı özür dilerim, biraz bebek gibi çıkıyor. Neyse. Evet, şimdi böyle bir tane ayakkabı. <clears throat> En sevdiğim ayakkabı zaten. En sevdiğim gözlük istisnasız bu kesinlikle. Bunu, <laughs> bunda sevdiğim bir şey yok. Bir, bir zamanlar deli gibi kullanıyordum. Bu ne ya? Ne aklımda onu aldıysam ya. Kesinlikle şunu seviyorum. Bakın çok güzel. Wow.
Bir dakika, saçımı bir şey yaparak bakmak istiyorum. Bakın arkamı size göstermek istiyorum. Şöyle yapayım da. Ama arkama bakın az. Arkamda bir şey mi vardı benim? Ay erkek olmamış mı ki böyle olurdu tipim halim. Kaymış tipim. Ya bu ne ya? Ben bu saçımı ne zaman kullanıyordum? Oyuna ilk girdiğimde doğru. <clears throat> Bu saçı da seviyorum da bu daha güzel bir daha daha bir havası var. Bakın böyle böyle daha bir havası var, anlıyor musunuz? Ve böyle bir kombin oldu. Şimdi en sevdiğim şeye bakacağız. En sevdiğim çantamdaki eşyaya. Çantamda en sevdiğim eşya şu olabilir. Bakın. Bakın. İyi izleyin bakın. Bakınız. Bu olacak. Bu ve şu. Bir tane daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bir de şu. Nerede? Heh, bu. Gelin bir de gelin şu çıkartmalı. Biraz biraz sonra video şey yapacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Onda da yengeden çıkartmaların nasıl açılacağını şey yapacağım. Neyse, bir de en sevdiğim eşyalardan biri de bu. Dans edince de ayrı bir uyumlu oluyor. Bakayım başka bir sevdiğim eşya var mıymış? Yok, başka yok. Bu kadardı video. Bu arada adım ve kodumu da göstermek istiyorum. Böyle. Bu arada oyuna ne zaman giriyorum diye sorarsanız ben girdiğim zaman değişiyor yani. Görüşürüz. Bye.